Merhaba herkese, iyi akşamlar. İşfin günlük grafik. <clears throat> Geçen hafta galiba ya da geçen pazartesi de salı olabilir. Bir bakmıştık. Şurada mıydı acaba? 3.80 civarlarında şurada bir yerdeydi. <clears throat> Yukarı yönlü daha yeni bir kesişim vardı İşfin'de, yani yukarı yön yeni bir işaret veriyordu. O başlattı yukarı yönlü hareketini. Aslında vardı yani daha böyle 30 Kasım'dan beri yukarı bir yön vardı ama bu şey bir yön değil. Yani ortalamaların altında seyrediyor. Orada trader girmez. Bu biraz şey, hani kaldırsın tüccar da kağıdı, ondan sonra girilir. O işaret trader'a şurada geldi. Aslında tam olarak. Yani 23-24'ünde geldi. Onun için tazeydi diyorum. Şimdi şu anda iyi. Yani ortalamaların üstünde. 2 gündür bir aşağı yönlü düzeltme yapıyor. Bir direnci kırdı 4 Ocak'ta. Şimdi biz artık bu direnci görmeyelim. Buna gerek yok. Şimdi nedenini söyleyeceğim. Hani bir mumla diyorum ya size. Bir mumla kırıldı saymam normalde. Burada da aslında kırıldı sayıp saymamakla ilgili değil de şöyle bir trendimiz var artık. Yani o direnç yerine şu trendi kullanmak ya da doğrudan 20 gün veya 8 gün desteklerini kullanmak daha doğru strateji yaptırır. Onun için artık o direnci kapattım ve şeye bakmaya başladım. Yani çizdiği trende bakmak lazım. Şu biraz geriden alırsak, şöyle alırsak birinci tepe, ikinci tepe olarak bu trendi kullanmak stratejik olarak mümkün. Bu tam olarak 20 gün çiziyor. 3.85'ten geçiyor. 3.85'in altına kapanışlar gelmedikçe hiçbir sorun yok. Şuradaki trendin gereğini yapmış olur düzeltme olarak. Tabi 90 geçilmezse daha iyi. Yani 90 geçilmedikçe o zaman hızın artacağına delalettir bu. Daha hızlı bir şekilde muhtemelen 4.20'ye doğru hareketler gözlenebilir o zaman. Yani daha ivmesi yüksek olur. 90 üstünde, 3.90 üstünde kaldıkça. Yani iki tane seviyemiz var burada. Majör olarak 3.85. Yani 5 kuruşun bir önemi yoksa o şans herkesin kendi tercihi. Kimisi verir, kimisi vermez. Onu da söyleyeyim. O da sizin tercihiniz. <clears throat> Ama 3.85 kırılırsa dediğim gibi şu trend bitmiş olur. MACD hafif yatay, RSI yine hafif yatay. Bir ısınma yok. Kârda onu şeyde kağıtta onu söyleyeyim. Ama yani herhalde biraz payından dolayı da yani 4 kuruşu %1 biraz böyle 4 onlara falan yaklaştığı zaman 4 civarına biraz satış yiyor. Tek sorun o. Yani bunu bir satan birileri, bir tüccar var.
O hemen çabuk geliyor sadece. Başka da bir sorun, herhangi bir ısınma yok. Bunu da hep söylüyorum yani her zaman RSI'ye bakmanız gerekmez. Şu an zaten kağıtta hani RSI yönü bir ısınma olmadığı ortalamalardan belli. Hiç bakmaya bile lüzum yok yani günlükte. Şöyle ortalamalar iç içeyse o kağıt sıcak değildir ama satıcısı vardır yani o gelir, o olabilir. O da büyük bir sorun mu? Yani yeni bir tepeyi yukarıda bir hareket yaptığı zaman 4.10'un üstünde 4.11 olsun istiyorsa, 12 olsun, yeni bir tepe yapıyorsa hiçbir sorun yoktur. Kurama göre şuradaki yükselen trend işini yapıyordur. Bunun dışında da bir sorun yoktur. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Unuttuğum herhalde başka bir şey de yoktur. Bugünkü mum da siyah. <clears throat> Tabii dünden aynı yerde mi kapadı o dünle? Bir saniye. Aynen 3.93'te kapamış. Yani sıfır olduğu için yeşil gözüküyor. Onu söyleyeyim. Yoksa o da siyah bir mum aslında. Zaten 3.93'te de demek ki bir destek var ve çalışıyor. Yani şu an alıcılar çok da kuvvetsiz değil en azından. Bir yerde koruyorlar hisseyi. Buna da yorulabilir. Zaten aşağı yukarı orası da hani gün hareketli direnciydi şurada. Şuradaki mumun aşağı yukarı ortalamayı aldığınız zaman böyle bir 3.90 diyordum ben galiba bir önceki videoda. Biz öyle mi alıyorduk? Kapanış itibariyle alıyorduk tabi. Şuradan alıyordum. Biraz dağınık olduğu için kapanış itibariyle bir tane direnç 3.93 alıyordum. Yani orası destek olarak şu anda çalışıyor. Bu aynı zamanda o anlamada gelir. Şuradan baktığınız zaman tabi bir sonraki yani bir bölge olarak da söyledim onu, 3.93 4 arası bir direnç bölgesi diye. Söyleyecek başka bir şey yok. Burada bütün ortalamalar belli. Hareket belli. Umarım hani majör anlamda söylüyorum 3.85'in üstünde kalmaya devam eder ve kaldıkça da şu trendi korur diye düşünüyorum. Herkese iyi haftalar, iyi akşamlar diliyorum.